Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta 43 Robux'um kaldı ve o Robux'ları harcayacağız ama video geçmeden önce şunları yapmadıysanız yapın arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bugün işte ne yapacağız söyleyeyim mi? Robux'ları arkadaşlar ezeceğiz. Gördüğünüz gibi 43 Robux'um kaldı arkadaşlar. Şimdi ve bugün 43 Robux harcayacağız. Şimdi Marketplace'e gelelim. Bir şeyler bakalım. Bütün eşyaları deneyeceğim. Bu neymiş? Bunu almam. Kötü. Aslında bu güzel. Gerçi bizde iyi şeyler var. Bakalım. Şu anda bir şeyler arıyorum arkadaşlar. Kendimize kıyafet alalım. Animasyon alalım ya. Animasyon alalım aynen. Aynen. Animasyonlara da paramız yetmiyor. Burada arkadaşlar bakacağım. Emotes. Evet. Danslar. Ya da hepsine bakalım. Ya arkadaşlar bir şey bulamadım. Ama neyse bakalım. Emoji mi alsak? Ya da emoji almayalım. Emojiye gerek yok. Yani zaten emojimiz var bizim. Ya bakalım. Şu anda bir şeyler arıyorum. Ve istedim. Diğer arıyorum bir şeyler ama arkadaşlar düzgün bir şey de yok ki. Düzgün bir şey yok. Arkamıza Back diyelim. Arkamıza bir şeyler alabilecek miyiz acaba? Ana. 35 Robux'a böyle bir şey varmış arkadaşlar. Alayım mı ki bunu? Alsam mı? Ya da almayalım ya. Kız gibi gözüküyor. Arkamızda baya kötü gözüküyor yani. Bunu anca kızı alır. Biz almayız. Ben almayacağım. Pek beğenmedim. Yani. Ucuz bir şey de yok ki. Hepsi pahalı yani. Hangisini alabilirim? Hiçbirisini alamıyoruz şu anda. Türkiye bayrağı var. Alırız belki onu. Alamıyoruz gerçi ya. Bir şeyler arıyorum. Hepsi pahalı. Omuzlardan bir şey bakalım. Bu var. Böyle bir şey varmış arkadaşlar. Alsak mı ki bunu? Ya kötü duruyor. Gerçi almayalım. Bence almayalım arkadaşlar. Ay. Durun arkadaşlar. Aciz. Aksesuarlara gelelim. Aa. Bir şeyler arıyorum şu anda yani ben. Karaktere geldim. Aa, Robloxian 2.0. Böyle bir şey varmış arkadaşlar. Oo. <clears throat> Bunda kollarımız değişiyor arkadaşlar. Alayım mı bunu arkadaşlar? Alıyorum arkadaşlar bunu. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar hiç kusura bakmayın, alıyorum. Satın alıyorum. Aldım. İşte bu. Aldık. 28 Robux'umuz kaldı. Şimdi bunu aldık. Şimdi başka ne yapabiliriz bununla?
Bunu acaba ne yapabiliriz? Bakalım. Bunu aldım. Bu uygun değil. Left arms. Bacağımız artık değişecek. Bu. Böyle olsun. Bir de arkadaşlar solu da yapalım. Yaptık arkadaşlar. Ama böyle kötü durdu bence. Left legs. Bakalım bacaklarımız falan nasıl olacak. Biri Heh, böyle oldu. Yalnız ben şu karnımızı beğenmedim. Karnımız hiç uyumlu gözükmüyor. Böyle. Yani hiç uygun gözükmüyor ya. Heh. Böyle oldu arkadaşlar. Tamam. 10 numara bir karakter arkadaşlar. Bu turla bir de şey yapalım mı arkadaşlar? Murder Mystery oynayalım mı? Bence oynayalım. Arkadaşlar çok güzel. Eğleniyorum ben oyunda. Bu karakterimizle şimdi oynayalım. 28 Robux'umuz kaldı ama olsun. Onu da sonraki videomda harcarım. Arkadaşlar. Şimdi bir tur oynayalım bundan. Bakalım güzel eğlenecek misiniz? Umarım videoyu izlerken keyif alırsınız. Vallahi. Çok emek harcıyorum. Evet. Oo, kollarımız güzel duruyor. Kollarımız böyle oldu arkadaşlar. İyi. Kollarımız bildiğim böyle. Bakalım katil olabilecek miyiz? Hadi be masum. Neyse birazcık karakterimizle oynayalım. En sevdiğim haritalardan biri geldi arkadaşlar. Şimdi kim katil kim değil.
Kim ki katil? Birini kestiler. Bu değil, bu değil. Şu dolapların içine mi saklansak? Olur. Gerçi anlarlar. Gözükmeyelim diye buraya saklanayım. Arkadaşlar yani bana çakallık yapma abi demeyin. Şu anda buraya saklandım. Beni görmezler bence. Saklandım arkadaşlar. Şu anda katil geziyor. 12 kişiyiz. Allah, herkesi kestiler. Ama kuyruğum gözüküyor ya. Böyle olmaz ki. Bu arkamdaki şeyi çıkarsam mı acaba? Ben bunu çıkaracağım ya. Ya da şuranın arkasında saklanabiliyoruz mu? Yok. Galiba bir tek ben kaldım arkadaşlar. Galiba bir tek ben kaldım. Herkesi kesti. Birini daha öldürdüler. Kız olabilir mi katil? Kız ya da erkek olacak. Kız bence ya. Kesin kız olur. Ben biliyorum. Sürekli kız oluyor katil ya. Katilleri sürekli kız yapıyor. Oyun kız yapıyor sürekli. Katili kız yapıyor oyun. Şimdi şuradan çıksak. Çıkalım. Çıktım. Vallahi görmedi galiba. Galiba bu adam. Ana evet. Yes. Şerif'in silahı. Burada nasıl öldürdü ya? Duvarın içinden vurdu ama. İzleyelim şu anda. Şerif'in silahını alacaktım. Bu ne yapıyor ya? Sen ne yapıyorsun?
<clears throat> Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aa, öldü. Elendi. Hadi görüşürüz. Bay bay. <laughs> Bay bay. Elendin. Ama oradan vurması bence saçmalıktı. Orada bir vursaydım onu ölmüştü şu anda. Hadi bir tur daha arkadaşlar. Son turumuzu bakalım katil olabilecek miyiz? Oyun bak lütfen bizi katil yap. Bakalım katil olabilecek miyiz? Ama bu sefer pro oynamaya çalışacağım. Öyle ezik gibi oynamayacağım. Katil yap biz oyun. Lütfen bak oyun seni çok seviyorum. Bakalım bunu dedim. Taktik işe yarayacak mı arkadaşlar? Bakalım. Bakalım taktikimiz işe yarayacak mı? Hadi be. İşe yaramadı. Neyse. Arkadaşlar. Oyun başlıyor. Oyun başlasın bakalım. Ne kadar iyiyiz, ne kadar kötüyüz. Bu adam az önce katildi. Bu olmaz daha. Kim katil ona bakacağız. Galiba şu kız gibi geldi bana. Bu olabilir. Aşağı atladım o yüzden. Şu anda kaçıyoruz bakalım. Vallahi bilmiyorum katilin kim olduğunu. Oymuş. O adammış katil ya. O adam katil. Geliyor mu? Git, o tarafa gitti. O adam katilmiş arkadaşlar. Neyse aman. Biz de baya konuştuk. O adam katil. Şimdi ona dikkat etmemiz lazım. Yani baya dikkat edeceğiz. Hadi bakalım. Orada bir tane adam var. Adam orada. Aşağı atla. Tamam, aşağı atladık. O inşallah atlamaz. Atlarsa ayva yeriz. Merdivenlerden de aşağı inebilir. Neden? Gelme. Sen. Aşağı falan atlamıyor bu ya. Tamam, alt taraf sıkıntı değil. Aa! Önümden geçti.
Aşağıda mı diye bakacağım. Aşağıda aynen. Aşağı indi. Yukarı çıkalım biz. Biz yukarı çıkalım arkadaşlar. Abi. Galiba o kızı öldürdü. Biz de şu paraları toplayalım. Burası para mekanı olmuş ya. Of. Bütün paraları topladım. Şimdi arkadaşlar. Nerede? Şerif'in silahı nerede? Silahı. Galiba aşağıda şu anda. Nereye gitti ya? Galiba aşağıda. Aşağıda mı? Diye bakacağım. Kim şerifse? Şerif öldü mü artık? Ölmedi mi? Yaşıyor mu? Neredeyse. Bilmiyorum artık. Aşağı doğru gideceğim ya. Aa, aşağıda. Şu anda asansörün orada. Oraya doğru gitti. Sol tarafa doğru gitti arkadaşlar o. Biz aşağıya atlayalım. Beni gördü. Aha. Yes. Kazandık arkadaşlar. Katil olalım bir arkadaşlar. Bir katil yapsın oyun bize ya. Oyun bize artık katil yapmıyor arkadaşlar. Yapmıyor. Bu tur katil yapsın oyun bize. Vallahi kazanmaya çalışacağım. Çabalamaya çalışacağım. Herkesi kesmeye çalışacağım. İş yeri bence. Katiller için uygun bir harita. Bence iş yeri ya. Küçük harita sonuçta. Katiller kazanır. Öldürür bunu da herkesi. Bu. İş yeridir inşallah. İş yeri seçilir inşallah. Hadi bismillah. Hadi. İş yeri seçilsin. İş yeri mi seçildi? Yes. Şerif olsun arkadaşlar, olsun. Şeriflik de iyidir. Arkadaşlar şerif olduk. Şimdi katili vurmaya çalışacağım. Bakalım. Görevimiz başarılı olacak mı? Ben değilim abi. Değil. Miş. Kim? Bu mu? Bu galiba. Değil değil. Yok değilmiş o. Dur katili vuracağım. Sen misin? Değilsin. Biliyorum.
Katil nerede? Katil neredesin katil? Çekil. Ya bir çekil. Vuracağım. Arkadaşlar sizi vurayım mı? Şaka yapıyorum ya. Neyse. Nerede ya? Sesleri geldi ama bıçak sesleri geldi. Duyuyoruz. Şuradan. Neredesin? Ya. Nerede? Galiba bu. Aynen. Aa, vuracaktım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugünlük yeter bu kadar. Kendinize bakın. Sağda solda gitten çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve yani tuşu açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize bakın ve bye.